İyi günler. Bu böl-, bu videomuzda etkinlikler bölümünü yapacağız. Etkinlikler bölümü, bakın burada etkinlikler dediğim anda etkinliklerimiz gelecek. Tıkladığım anda da o etkinliğe ait detaylı bilgi gelecek. Burada öncelikle hangi sayfamı, H T M L sayfamı etkinlikler yapacağım onu belirlemem gerekiyor. Burada haberler bölümünde kullandığım blog sayfamı burada da kullanabilirim. Öncelikle bu sayfamı A S P X'e çevireceğim. Bunu alıyorum öncelikle. Burada site kodları bölümünden de etkinlikler var. Buradan yararlanacağız. Önce etkinlikleri getireceğim. Sonra etkinliğe basınca etkinlik detayı gelecek. Bu sayfalarımızın aynı isimde sitemizde açılması gerekiyor. Biz zaten bunları üst menü yaparken açmıştık. Bakın burada etkinlik ve etkinlik detay. Tasarım ve kod tarafını açtım. Önce etkinlikleri yapıyorum. H T M L sayfamı nasıl A S P X'e çevireceğimi birçok defa göstermiştik. Öncelikle head'in içindeki kodu alıyorum. Title almıyorum. O zaten mevcut. Diğer tarafta head'in içine yapıştırdım. <clears throat> Daha sonra body'nin içine alıyorum. Burayı da bu iki divin arasına yapıştırıyorum. Burada bakın şöyle etkinliğime bastığım anda bakın bu sayfam etkinlik sayfam oldu. H T M L'i A S P X'e çevirdim. Şimdi üst menü ve logo ve copyright bölümü ortak. Onları bir getirelim isterseniz. Bunları da default'tan getirelim. Bu, bunu da birçok kez yapmıştık. Öncelikle tasarım tarafında burada bir kütüphanemiz var. S E O odaklı link oluşturmak için bunu kopyalıyoruz. Bunu eklememiz gerekiyor her sayfamıza. Şöyle yukarı boşluğa yapıştırdım. Daha sonra burada meta tag bölümü var. Her sayfada olması gereken etiketler. Bunu da head'in içinde istediğim bir yere kopyalayabilirim. Daha sonra <clears throat> logo bölümünü alacağım. Bakın logoya tıklayınca nereden alınacağımı bilmem gerekiyor. Buradan nereden alıyorsam diğer tarafta da aynı yere yapıştırmam gerekiyor. Buraya yapıştırdım. Menü tarafını yapacağım. Menü burada li'lerle dönmüş durumda. Bunları siliyorum. Default'tan ana sayfamdan getireceğim. Bakın şurada ul'un altında. Buradan başlıyorum. Kapandığı yere kadar ul'un. Nereye alacağımızı bilmemiz gerekiyor. Kontrol ederek alınız. Ben kontrol ettiğim için hızlı bir şekilde ilerliyorum. Şuraya kadar aldığım zaman ul'un içindeki menüyü almış oldum.
Daha sonra burada copyright bölümü var. Burada nereyi alacağım? Burayı seçtiğim zaman zaten gösteriyor. Burada nereyi kopyalıyorsam bunu kapatabilirim. Diğer tarafta da üstüne yapıştırmam gerekiyor. Bakın şurayı almıştım. Son olarak default'tan kod tarafımızda üst taraf alıyorum. Kod tarafıyla yer değiştirdim. Daha sonra page load'dan aldım. Sayfa sonuna kadar. Bunlar ortak olan bilgiler sayfalarımızda. Şöyle sonuna kadar kopyaladım. Bunu da kapatıyorum. Şunu silebilirim. Buraya yapıştırdım. Bu şekilde yeniliyorum. <clears throat> Evet, burada kontrol etmedik. Şurada ana sayfada olup da burada olmayan bilgiler vardı. Labeller vardı. Bakın bunlar ana sayfamda zaten var. Bunları siliyorum. Burada yok. Sadece copyright'a firma adı geliyor. Sitenin adı, o da bu labelde, bu etikette. Etkinlikler dediğim anda bakın buraya üst menümde geldi. Copyright bölümünde geldi. Ortak olan şeyleri kopyaladık. Şimdi gelelim asıl işimize, etkinlikleri buraya getirmeye. Yani şu bölümü. Bunun için ne yapıyorduk? Site kodlarından, site kodlarından, etkinliklerden etkinlikler sayfamı yapıyordum ilk başta. Bunu kopyalıyorum. <clears throat> Yani alıyorum. Buraya getirdim. Öncelikle tasarım tarafına geldim. Burada import etmiştik hatırlarsanız kütüphanemizi. Meta taglerimizi koymuştuk. Evet, burada bakın toplam etkinliğimizi gösteriyor. Kaç etkinlik varsa onun sayısını veriyor. Bunu burada da gösterebiliriz. Şöyle geldiğim anda öncelikle burada şeyi göstermek istiyorum. Burada list view'den etkinlikler geleceği için buradaki yöntemi birçok kere yapmıştık. Ne yapıyorduk? Tekrar etmesini istediğimiz parçayı teke indiriyorduk. Öncelikle onu yapalım. Bakın zaten burada kontrol ederseniz bu şablona göre değişebilir. Bakın div burada bir bitiyor. Bilgiler içinde. Buradan H R ile bir çizgi çekiyor. Direkt gene div class post demiş. Burada bir bitirmiş. Bu devam eden bölüm. Bunu teke indiriyorum. İlk yöntemimiz budur. Bunu şöyle şuradan bakın devam ediyor. Bunu böyle aşağı alıyorum. Şurada view older entries diyor. Şu bölüm, bunu göstermek istemiyorum. Şöyle silebilirim. Şöyle H R'lerle çizgi çekmiş. Bunları da siliyorum. Evet. Bu tekrar etmesini istediğim bölümü teke düşürüyorum. Öncelikle Burada neyi tekrar etmiş şablonlarda bunu bulup teke indireceksiniz. Zaten bu yöntemi birçok kere videolarımızda gösterdik. Bakın teke inmiş durumda. Şimdi bilgilerimizi getirelim. <clears throat> Şu etkinliği en son getireceğim. Etkinlik sayısını. Öncelikle item template'e kadar alıyorum. Bunu çok defa yaptık. Tekrar etmesini istediğimiz bilginin üstüne yapıştırıyoruz. Daha sonra diğer item template'ten kodumuzun bittiği yere kadar alıyorum. Burada tekrar eden bölümün hemen altına yapıştırıyorum. Buradaki data pager'ımız sayfalandırma on tane bilgi göstersin. Sonra diğer sayfaya geçsin. Bu sayıyı buradan değiştirebilirsiniz. Kullanmak istemiyorsanız bunu silebilirsiniz. Evet, şimdi şu şekilde isterseniz bir yenileyelim. Bakın üç tane etkinliğim olduğu için bakın bir, iki, üç kere dönderdi. Şimdi gelelim bilgilerimizi getirmeye. <clears throat> Bakın bu Vimavus yazan yer burası. Buraya etkinliğin konusu gelsin. Şöyle item template'leri almıştım. Altından başlıyorum. Resmi az sonunu alacağım. Konu diyor. Bakın şu hyperlink'ten hyperlink'e kadar, yani konuya tıklayınca da etkinliğin detayına gitsin istiyorum. Onun için hyperlink'i de alıyorum ama yok. Konuya basınca etkinlik detayına gitmesini istemiyorsanız sadece şu bilgiyi evveli almanız yeterli. Aldım. Direkt burada A href hyperlink'in karşılığı zaten. Siliyorum. Yapıştırdım. Daha sonra bakın resim bölümü geldi. Hemen şurada hyperlink'te. Resmine tıklayınca da etkinlik detayına gitmesini istiyorum. Şöyle yapıştırdım. Burada resmin boyutunu vereceğiz. beş yüz otuz. Burada boyutu vermemişse resmin yolunu bulup oradan boyutlarına bakabilirsiniz. Burada resimde bir class var. Eğer class'ta eğer resimde olacak diye bir şey yok. Burada var. Onun için gördüğümüz anda bu class'ı kopyalıyoruz. Bakın resmin şöyle bittiği yerden içine şöyle yapıştırabilirim. Bu resimle işimiz bitti. Bunu kapatıyorum. Zaten buraya getirdik. Bakın şu şekilde bir yenileyelim isterseniz. <clears throat> Bakın ne oldu? Etkinlikler. Tabi burada resim eklemedim. Ben onun için böyle default varsayılan resmi geldi. Yani adminde etkinliği eklerken resim eklemezseniz kendi otomatik bir resim e- getirir. Bakın konusu, bilgileri geldi. Şimdi buraya artık devam edelim. Etkinliği ekleyen var. Bunu bakın burada kişinin resmi var. Buraya koymamız mantıklı olacaktır.
Hemen şöyle gelelim. Konuyu da aldık. Etkinliği ekleyen. Bakın şu eval name and surname, şu eval'dan alıyoruz. Hemen ekleyeceğimiz yeri buluyorum. Şu bölümü ekleyeyim. Şu yazıyı silebilirim. Zaten kişi e, şu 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 yazıyı sildim. Zaten kişi resmi var. Buraya devam ediyorum. Bilgilerimi tek tek. Etkinlik yeri şöyle isterseniz kopyalayın. Onları da buralara yapıştırabilirim. Şu yazıyı sileceğim. Bakın saati. Bunlar siz şablonunuzda uygun yerlere yerleştirebilirsiniz. Tabi daha birçok bölüm olduğu için şundan şöyle kopyalıyorum. Tarih yazmasına gerek yok. Şöyle tarihi yazsın. Şu yazıları da silebilirsiniz. Size kalmış bir olay. Daha sonra kalan süre kalan süre yazısına da gerek yok. Sadece bilgisini getirsin. Toplam okunma diyor. Onu da şuraya getireceğim. Toplam okunmayı şöyle seçtim. Artık şurada ekleyeceğim bir şey olmadığı için fazlalığı silebilirim. Bakın şu iki comments diyor. Buraya toplam okunmayı getireceğim. Buraya kere okundu diye de yazı yazabilirsiniz. Devam ediyorum. E, detayını detayını şu read more'a ekleyeceğim. Şöyle getirdim. <clears throat> Kopyaladım. Bakın burada zaten A href'i silebiliriz. Hyperlink var. Buraya tabi etkinlik detayı falan istediğiniz bir yazıyı buraya da yazabilirsiniz. Şu yazılara herhangi bir şey gelmeyecek. Bakın şu P'lerden bunları silebilirim. Şu an için tüm bilgileri getirdim. Şimdi gelelim bunun kod tarafına. Şurayı kapatabilirim artık. Kod tarafında <clears throat> Bakın I P, System Settings, bunlar zaten var. Bu arada bakın şu bilgiyi alıyorum. Tüm etkinliklerin sayısını getirir. Şöyle yukarı çıkıp S E O'nun üstüne bir yere, istediğim bir yere kopyalıyorum. Bunun kendi S E O'su var. Kopyaladım. Buradaki S E O ile şuradaki S E O ile yer değiştirdim. Bu ana sayfanındı çünkü. E, tüm etkinliğin sayısını getiriyor. Kısa tarih, kalan süreyi hesaplıyor. Zaten I P ve System Settings bölümü diğer tarafta var. Burayı kapatabilirim. Burada bir de önce şunu bir kopyalayayım. Burada tabi kütüphaneyi de almam gerekiyor ama zaten bunları daha öncesinden default'tan almıştık. Tüm bilgiler burada zaten kütüphaneleri bulunmaktadır. Nasıl kütüphane eklendiğini de göstermiştim daha öncesinden. Tekrar karşımıza gelirse gösteririm. Bu şekilde şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, bir de tüm etkinliklerin sayısını verme var. Onu da bakın. Şöyle zaten burada list view'de etkinlikler tekrar ediyor. Şöyle üst tarafa. Şurada E üç formatı var. Yani şu format. Bunu kullanmak istiyorum. İstersem farklı bir şey de şöyle kapansın. Tabi burada şurayı kapatmıştım. Tekrar alıyorum. Sadece tek bir yer alacağım. Toplam etkinliği de yazdırmak istiyorum. İstersek yazdırmaya eğiliriz. Onu da şöyle yazalım. Bu şekilde bir yeniliyorum sayfamı. Bakın ne oldu? Toplam etkinlik dedi. Etkinlikler geldi. Burada bir birleşme söz konusu. Burada hemen şu item template'in kapanışını buluyoruz. Üstüne gelip ister B R ile alt satıra inebiliriz. Size kalmış. Ben H R ile çizgi çizdirmek istiyorum. Bakın ne oldu? Çizgi çekti. Aşağı indi. Böylelikle. Bakın burada etkinliğe kaç gün kalmış gibi bunları da otomatik hesaplıyor. Tıkladığım anda da bakın S E O odaklı linkimi de oluşturdu. Etkinliğin detayına gidecek. Şimdi gelelim detay sayfasını yapmaya. <clears throat> Detay sayfası için öncelikle şöyle basayım, hazır olsun. Bir tane bizim, e, H T M L sayfa belirtmemiz gerekiyor. Burada şu, şöyle, evet, bu sayfa uygundur. Etkinlik bilgileri buraya gelecek. Detail, detail sayfam. Bunu alıyorum.
Tabii şunları artık kapatabilirim. Bunlarla işim bitti. Şimdi ne kaldı? Etkinlik detay sayfam kaldı. Hemen buluyorum. Pardon, ekibimizi açtım. Etkinlik detay. Tasarım ve kod tarafını açtım. Yöntemimizi hatırlıyoruz. Head'in içindeki bölümü alıyorum. Title almıyorum. O zaten var. Şöyle diğer tarafta head'in, pardon, head'in içine yapıştırdım. Body'nin içine alıyorum. <clears throat> Bunu da getirdim. Şöyle iki divin arasına yapıştırdım. Bu şekilde bir yenileyim sayfamı. Bakın H T M L sayfam ne oldu? A S P X oldu. Burada hemen logo, üst menü ve copyright bölümünü, ortak olan bölümü nereden alıyordum? Ana sayfamdan alabilirim. Burada öncelikle yapmam gereken import edeceğim S E O odaklı link oluşturan friendly U R L'nin kütüphanesi mevcut. Bu her sayfada olacak. Bunu şöyle yukarı yapıştırıyorum. Daha sonra meta tag bölümüm var. Bu da her sayfada olacak. Bunu alıyorum. Bunu da head'in içinde herhangi bir yere yapıştırıyorum. Daha sonra logo tarafımı alacağım ilk, ilk etapta. Bakın nereden kopyalıyorsam diğer tarafta da aynı yere yapıştırmam gerekiyor. Şöyle yapıştırdım. Daha sonra menü oluşturacağım. Burada menü bak buradan başlıyor, buraya kadar bitiyor. Şu li'leri siliyorum. Bunu da ana sayfada zaten üst menü yaparken oluşturmuştuk. Onun için buradan otomatik A tekrardan kopyalıyorum. Şöyle ulun için alacağım. Nereyi kopyalayıp yapıştırdığımız, yapıştırdığımızı bilmemiz gerekiyor. Fazla kod almayınız. Kontrol ediniz. Bakın şurada bitiyor. Kopyaladım. Buraya gövdeye yapıştırdım. Daha sonra aşağıda copyright bölümü var. Footer'ın orası. Bakın burayı kopyaladım. Nereden kopyalamışsam diğer tarafta aynı yeri kopyalayacağım. Bunu kapatabilirim artık. Şurayı kopyalamıştım. Yapıştırdım. Kod tarafını alalım. Kod tarafını aldım. Üst kütüphane bölümünü aldım. Daha sonra page load'dan sonuna kadar gidiyorum. Şöyle yapıştırdım. Pardon, kopyaladım. Burada şunu silip şuraya yapıştırıyorum. Burada tabi ana sayfada kullanıp da burada kullanılmayan bilgiler varsa kırmızıyla bize gösterecektir. Evet, bakın bu labeller ana sayfada vardı. Burada kullanılmıyor. Bunları sil-, siliyorum. Buraya zaten copyright'a firma ismi geliyor. Onun için bu kalıyor. Bu şekilde yenilediğim anda <clears throat> Bakın logo geldi, üst menü geldi, copyright geldi. Buradaki sorunu zaten daha önce birçok kere göstermiştim. Bakın üst menümüz de çalışmıyor. Burası da bunun nedeni neydi? Burada resmi, JavaScript, C S S dosyalarını buradaki S E O'nun oluşturduğu linkin, yani şu kök dizinde aradığı için bunları bulamıyor. Halbuki buradaki kök dizine bakması ge-, ge-, gerekiyor. Bunun için yöntemimizi hemen uyguluyoruz. Bunu birçok kere önceki videolarda yapmıştık. Öncelikle şu resme, şu resimde gösteriyorum size. Bakın o resim burası. Yani şu content klasörünü arıyor ve bunu bulamıyor. Bizim bir link formatımız vardı. S E O odaklı link kullandığımız için şu tırnaktan başlıyorum. Parantezin açılışına kadar kopyalıyorum. Şuradaki li-, linki bunun içine alacağım. Bakın şu tırnağın başına koydum. Daha sonra kapanışından diğer tırnağa kadar olan yeri aldım. Şuradaki tırnaktan sonra koydum. Son olarak şu kök dizinin işaretini aldım. Şöyle hemen tırnaktan sonra başına yapıştırdım. Bakın yenilediğim anda şuradaki resim gelecektir. Artık doğru yerde resmi arıyor. Onu da bulup bize getiriyor. Yani sorun ortadan kalkmış oluyor. Son olarak menü tarafı, yani bu bir tek farklı yerlerde de, yani burada da resim var. Buna da yapabiliriz ama buraya veri tabanından geldiği için yapmama gerek yok. Nerede sorun varsa bu yöntemi kullanacağız. JavaScript ve C S S dosyalarını da bakın bu klasörlerde arıyor. Onları da düzelteceğim. Şu H T T P'lere yapmam, yapmama gerek yok. Onlar zaten internet sitesinden alıyor o dosyayı. Hemen zaten friendly U R L her yerde var. Herhangi birine gelip şöyle tırnaktan parantez açılışına kadar alıyorum. Sadece bunu da göstereceğim. Sonra kopyalayacağız. Diğer taraflardan. Bakın yapıştırdım. Daha sonra parantezin kapanışından tırnağa kadar alıyorum. Tırnak da dahil. Yolun bittiği yerde tırnak var. Oraya yapıştırdım. Daha sonra kök dizini aldım. Buraya yapıştırdım. Şu an bu dosyamı düzgün, yani dosyanın bulunduğu yerden getirecektir. Bunları hepsine tek tek yapmamız gerekiyor. Bunları yapmıyoruz. Ama biz tabi daha öncesinden bunu birçok kere yaptığımız için mesela haberlerde yapmıştık. Onun için buradan kopyalayıp getiriyorum. Dediğim gibi eğer yoksa bunları böyle az önce yaptığım gibi, gösterdiğim gibi hepsine uygulamamız ge- gerekiyor. Bakın buraya yapıştırdım. Şimdi gelip yenilediğim anda bakın üst menümde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi artık sorunu ortadan kaldırdık. Şimdi gelelim buraya etkinliğin detayını getirmeye. Burada öncelikle Site kodlarında etkinlikleri bitirdik. Etkinlik detay sayfalarımı alıyorum. <clears throat> Öncelikle tasarım tarafını ya-, yapın. Burada tabi aşağı inmem gerekiyor. Bilgileri getireceğim yeri bulmam gerekiyor. Evet. Vivabus yazan yer burası. Burada da detayımız açıldı. Bu bilgileri getireceğiz. Buraya etkinliğin konusu gelsin. Bakın şurada hemen e, bu kütüphanemizi import ettik. Meta tagleri getirdik. Devam ediyorum. Resmi az sonra getireceğim. Etkinliğin konusu bakın bu labelde. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Burada da H T M L bir dosya gitmesini istiyor. Bunu ben sharp'la kapattım. Tabi isterseniz A href'i de silebilirsiniz. <clears throat> Daha sonra resim bölümü var. Hemen şuradan bakın bu zaten resim. Image, resim. Bunu aldım. Buradaki dosyanın boyutunu veriyorum beş yüz otuza. Aynı format uygu-, uygulayacağım. Siz tabi değişik boyutlarda verebilirsiniz. Burada bir class var resimde. Böyle class'ları gördüğümüz anda hemen neyi neye çevireceksek, yani image yaptığımız için bu I M G'yi aynı özelliği olduğu için bunun içine gelip class'ı da yapıştıracağız. Buradaki resim kontrolünün ö-, aynı özelliğini al-, alması için bunu kapatabilirim, silebilirim. Devam ediyorum. Etkinliği ekleyen. Bunu zaten az önce etkinlikler bölümünde yapmıştık. Bakın şurada kişi resmi vardı. Buraya gelsin. Şu yazıya gerek yok. Zaten kişi resmi var. Devam ediyorum. Etkinlik ye-, yeri. Tabii şu yazıları da alabilirsiniz. Size kalmış buna. Ben direkt labelleri alıp göstereceğim. Şu yazıyı da silelim. Gerek yok. Saati, etkinliğin saati. Şundan ihtiyacım olacak. Onun için birkaç kere daha kopyalıyorum. Tarihini veriyor. <clears throat> Kalan süreyi hesaplıyor. Onu da getirdim. Toplam okunmayı da alalım. Zaten şuna artık gerek yok. Bitti burası. Şurada iki comments. Pardon, bura o bölüm yokmuş burada. Şöyle koyduğum zaman Geldim. Buna şöyle yazılar da yazabilirsiniz ki okundu gibisinden. Bunlar tamamıyla size kalmış olaylar. Daha sonra etkinliğin detayı diyor. Tıklıyorum. Bunu da şu P'de göstersin. Şunu silim. Burada bir şey göstermeyeceğim şimdilik. Detay yazısı da yani burada görünsün. Etiket bulutu var. Bu da bakın buradan başlıyor. Buraya kadar. Bunu kapatabilirim. Etiket bulutunu daha güzel bir şekilde şablonda daha önceden bahsettim. Güzel etiket bulutu örnekleri var. Onlarla daha güzel de yapabilirsiniz. Şu bölüm etiketin geldiği bölüm bir alt satıra ge-, geçiyor. Diğer etiketi yazıyor. List view'leri zaten nasıl veri getirildiğini birçok kez gösterdik. Şimdi kod tarafına gelecek olursak, bakın kod tarafında I P bölümü, System Settings bölümü zaten var. Bunları default'tan almıştık. Bana sadece şu bilgi gerekiyor. Burada bakın S E O bölümü yok. S E O'yu çünkü şu fonksiyonun içinde, e, yaptığı için burada şu S E O'yu silebiliriz. Tabi onu se-, silince bir de onun fonksiyonu vardı aşağılarda hatırlarsanız. Bunu silmezseniz de sorun çıkartmaz ama kalabalık yapmasın. Daha sonra geldim. Evet, buradan başlıyorum. Bakın buradan başlıyorum. Buraya kadar zaten bu bölümler mevcut. Onları almama gerek yok. Kapattım. Bunu da şöyle boş bir yere yapıştırıyorum. Şu durumda tekrar gelip yenilediğim anda <clears throat> tabi burada bir şeyi unuttuk. Hemen onu göstermek istiyorum. Burada s-, pardon. Şu, şurada bir saniye çıkıp gelmem gerekiyor. Kontrol edeceğim bir. Etkinlik iki. Şu dosyalarımı da kapatabilirim artık. İşim bitti bunlarla. Bakın burada ne oldu? Etkinlik bilgileri. Bunları tabii siz daha düzgün gösterebilirsiniz. Ben sadece nasıl geldiğini gösterdim. Burada bakın detay yazısı, etiket bulutu. Burada etkinliğin detayı gelmiş bulunmakta.
Biraz ağırlık söz konusu bilgisayarımda. Evet, bakın burada bilgilerimiz geldi. Etkinlik bölümü bu kadar. Teşekkürler, iyi çalışmalar.